Herkese merhaba. Bugün gündemi uzun süredir meşgul eden o büyük konuya, yani A B D-Çin ticaret savaşına dalıyoruz. Ama durun, bu bildiğiniz analizlerden olmayacak. Çünkü bugün size manşetlerin çok daha ötesine geçen, işin perde arkasındaki bambaşka bir hikayeyi anlatacağız. Gelin şöyle kışkırtıcı bir soruyla başlayalım. Ya bütün bu ticaret savaşı gürültüsü aslında Çin'le ilgili değilse? Ya asıl mesele Amerika'nın kendi ekonomisinin içindeki çok daha derin, çok daha yapısal bir sorunun dışa vurumuysa? Hadi gelin bu ihtimali adım adım inceleyelim. Şimdi önce hepimizin medyadan, haberlerden duyduğu o resmi hikayeyle başlayalım, değil mi? Hani şu en çok anlatılan versiyonla. Bu anlatıya göre resim oldukça net. Yükselen bir Çin var, adil oynamıyor, Amerikan sanayisine ve işçisine zarar veriyor. E, hal böyle olunca da Amerika gümrük vergilerini bir savunma kalkanı gibi kullanarak kendini korumaya çalışıyor. Kulağa oldukça basit ve akılda kalıcı bir hikaye gibi geliyor. Peki, veriler gerçekten bu hikayeyi doğruluyor mu? İşte şimdi en can alıcı kısımlardan birine geliyoruz. Madem çözüm gümrük vergileriydi, peki bu çözüm gerçekten işe yaradı mı? Amaç neydi? Ticaret açığını kapatmak. Peki sonuç ne oldu? İşte verilere baktığımızda hikayenin aslında hiç de anlatıldığı gibi olmadığını görüyoruz. Hedef kağıt üzerinde çok basitti, çok netti. Çin'e karşı verilen o devasa ticaret açığını düşürmek. Ama sonuçlar hedeften epey farklı oldu. Evet, tabloya ilk bakışta, "Aa bakın Çin'le olan açık azalmış, demek ki vergiler işe yaramış" diyebilirsiniz. Ama resmin bütününe baktığınızda ne görüyorsunuz? O açık yok olmamış, sadece adres değiştirmiş. Avrupa Birliği ve Meksika ile olan açıklar adeta patlama yapmış. İşte ekonomide bu duruma bir isim veriyorlar. Ticaretin yön değiştirmesi. Yani siz sorunu çözmüyorsunuz, sadece halının altına süpürüyorsunuz. A B D, Çin'den almayı bıraktığı malları bu kez dönüp Meksika'dan, Avrupa'dan almaya başlamış. Ve işin özeti ne biliyor musunuz? O kadar gürültüye, o kadar vergiye rağmen A B D'nin toplam ticaret açığı, bırakın azalmayı, tam dört yüz elli dokuz milyar dolar daha da artmış. Yani uygulanan tedavi hastalığı iyileştirmek yerine daha da kötüleştirmiş görünüyor. Peki bu devasa faturayı kim ödedi dersiniz? Çinli ihracatçılar mı? Hayır, neredeyse tamamı artan fiyatlar olarak doğrudan Amerikalı tüketicilerin ve işletmelerin cebinden çıktı. İşte bu noktada hikayeyi değiştirmemiz, çok daha derine inmemiz gerekiyor. Yüzeyin altındaki asıl soruna şimdi bakacağız. Şimdi kilit soruyu soralım. Ya bunca zamandır yanlış şeye odaklanıyorsak, ya ticaret açığı hastalığın kendisi değil de sadece bir belirtisi ise? O zaman asıl hastalık ne?
İşte asıl sorun tam olarak bu grafikte yatıyor. Bu, Amerika'nın elli yıllık kanayan yarası, ulusal tasarruf oranlarındaki kronik ve durdurulamayan düşüş. Bakın, bin dokuz yüz yetmişlerde yüzde onların üzerindeyken iki bin sekiz kriziyle nasıl sıfırın altına inmiş ve o zamandan beri bir daha asla eski seviyesine dönememiş. Makroekonomide neredeyse bir fizik kanunu kadar kesin bir kural vardır. Bir ülke olarak tasarruflarınız yatırımlarınızı karşılamaya yetmiyorsa, yani yorganınız ayağınıza kısa geliyorsa, o aradaki farkı bir yerden borçlanmak zorundasınız. İşte o borçlanma da matematiksel olarak ticaret açığı demektir. Yani altını çizerek tekrar ederim, bu çok önemli. Ticaret açığı bir neden değil, kaçınılmaz bir sonuçtur. Amerika, ürettiğinden fazlasını tükettiği ve tasarruf ettiğinden fazlasını harcadığı için bu aradaki farkı dünyanın geri kalanından borçlanarak kapatıyor. Olay bu kadar basit aslında. Peki, aklınıza şu soru gelmiştir. Bir ekonomi nasıl olur da bu kadar uzun süre tasarruf etmeden sürekli borçlanarak ayakta kalabilir? İşte cevap, dünyanın belki de en güçlü finansal silahında saklı. Amerikan dolarının kendisinde. Bu kavram, bütün bu sistemi ayakta tutan anahtar. Fahiş ayrıcalık. Peki ne demek bu? Çok basitçe, Amerika'nın sadece kağıt basarak dünyanın geri kalanından gerçek mal ve hizmetleri satın alabilmesi demek. Düşünsenize, başka hiçbir ülkenin böyle inanılmaz bir lüksü yok. Bu ayrıcalığın gücü de işte tam olarak bu grafikten geliyor. Dünyadaki tüm Merkez Bankası rezervlerinin neredeyse yüzde altmışı hala Amerikan doları. Yani dünya istese de istemese de dolara bağımlı. Bu da dolara karşı sürekli ve bitmeyen bir talep yaratıyor. Ve bu durum adeta kendi kendini besleyen bir dengesizlik döngüsü yaratıyor. Bakın nasıl işliyor. Dünyanın dolara ihtiyacı var. Bu dolarları almak için Amerikan hazine bonosu alıyorlar. Milyarlarca dolar A B D'ye akınca faizler yapay olarak düşük kalıyor. Düşük faizler de Amerikalıları tasarruf etmek yerine borçlanıp tüketmeye teşvik ediyor. E bunun sonucu ne oluyor? Tabii ki daha da büyük bir ticaret açığı. Her şey birbirine kilitlenmiş durumda. Peki bütün bu sistemin, bu fahiş ayrıcalığın nihai bedeli ne oldu? Gelin hikayenin sonuna ve çıkaracağımız derse bakalım. bin dokuz yüz yetmiş birde dönemin Amerikan Hazine Bakanı'nın Avrupalı meslektaşlarına söylediği çok meşhur, hatta küstahça bir söz vardır. Dolar bizim paramızdır ama sizin sorununuzdur. Bu söz yarım asır boyunca Amerika'nın küresel sistemdeki gücünü özetliyordu. Ama artık o devir kapandı. O eski ayrıcalık zamanla Amerika'nın kendi yapısal sorunlarını, o kronik tasarruf eksikliğini görmezden gelmesini sağlayan tatlı bir zehre dönüştü. Ve şimdi o söz artık şöyle okunmalı: dolar bizim paramızdır ve artık bizim de sorunumuzdur.
Kısacası bütün bu ticaret savaşı gürültüsü asıl hikayeyi gizleyen bir perdeden ibaret. Asıl hikaye, Amerika'nın bir zamanlar kendi kurduğu ve yıllarca kaymağını yediği küresel sistemin artık kendi aleyhine işlemeye başladığı gerçeğiyle yüzleşiyor olması. Ve bu hepimiz için çok daha büyük bir soruyu gündeme getiriyor. Peki bundan sonra ne olacak?